Anksiyete, beynin endişe üretme süreci. Anksiyete, beynimizin yaşadığımız tehlikeli veya belirsiz durumlardan korunmaya yönelik verdiği doğal bir tepki olabilir. Ancak bazen bu tepki aşırıya kaçabilir ve bizi sürekli endişe içinde tutabilir. Peki, beynimiz neden bu kadar fazla endişe üretir? Anksiyete, beynimizin tehdit algılama merkezi olan amigdalanın devreye girmesiyle başlar. Bu merkez, potansiyel tehlikelere karşı vücudumuzu hazır hale getiren bir alarm sistemidir. Ancak normalde geçici olan bu endişe durumu bazen uzun süreli hale gelir. Beyin, tehlikeye karşı aşırı hassasiyet gösterdiğinde bu endişe süreci sürekli hale gelir ve anksiyeteye dönüşür. Bu süreçte beyin belirsizliği kötüye yorar ve bizi olumsuz sonuçlarla karşılaşacağımıza inandırır. Anksiyete sadece düşünsel bir süreç değil, aynı zamanda bedensel tepkileri de tetikler. Hızlanan kalp atışı, terleme, kas gerginliği gibi fiziksel belirtiler beynimizin tehditlere verdiği tepkilerdir. Peki, bu durumdan nasıl kurtulabiliriz? Anksiyete, bilişsel terapi ve gevşeme teknikleriyle yönetilebilir. Beynin bu tepkilerini anlamak, onları kontrol altına almanın ilk adımıdır. Daha fazla bilgi için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.